Kanal 54 ekranlarına hoş geldiniz. Gündemdeki gelişmelerle karşınızdayız. Başka ilden kiraladığı aracı Sakarya'da satarak galericiyi mağdur eden şahıs için polis ekipleri geniş çaplı araştırma başlattı. Başka ilden kiraladığı aracı Sakarya'da satarak galerici mağdur eden şahıs için polis ekipleri geniş çaplı araştırma başlattı. Edinilen bilgilere göre Giresun'da kiraladığı aracı burada sahte evraklarla galericiye satan şahıs parayı aldıktan sonra kayıplara karıştı. Olay sonrası mağdur olan galerici Kenan Özden yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Başınıza bir hal gelmiş, dolandırıcılıkla ilgili dolandırılmışsınız.
Evet.
Hem de ciddi bir meblağ.
Evet.
Nasıl başladı, nasıl gelişti olay?
Evet.
Buyurun.
Ayın 27'sinde bana bir satılması için bir araç geldi buraya. Cuma günüydü.
Hı hı.
Aracın anlaştık. 20 bin liraya, 19.100 liraya aldım.
Hı hı.
Noterden satışını yaptım.
Hı hı.
Daha doğrusu tabii ki bütün her şey normal, her zaman araç aldığım gibi.
Tüm prosedür tamam değil mi?
Tümü tamamı tamam.
Yani size satan kişinin evrakları tamam, kimliği elinde.
Tamam tamam, her şey tamam. Her şey tamam.
Her zaman yaptığınız gibi siz satan kişi, siz evraklar notere gittiniz.
Hiçbir sorun yok. Sürekli. Tabii tabii. Tabii tabii, aynen o şekilde gittim.
Noterde satış yapıldı.
Noterde satışını yaptım.
Her zaman ve daha önceki araçlarda olduğu gibi, doğru mu?
Tabii. Aynen öyle abi.
Oldu. Daha sonra ne oldu?
Evet. Ondan sonra tabii kişinin parasını ödedik biz.
Tamam.
Ondan 4-5 gün sonra bizi birisi aradı Giresun'dan. Bu aracın sahibi benim dedi. Arabayı ben kiralamıştım dedi. Benim adıma sahte kimlik düzenleyip sana bu arabayı satış yapmışlar dedi.
Allah Allah.
Tanımıyorum etmiyorum o adamı da ben.
Tabii senin bu sahte kimliği anlaman mümkün değil. O
Hayır, ben kimlik profesörü değilim ki.
konuda staj da görmedin. Senin işin araç.
Onun uzmanı noter.
Noter. Peki noter nasıl anlayamadı Kenancığım bunu ya?
Noter anlayacak bunu. Noter nasıl anlayamadı? Yani bu noterin kendi şeyi. Ben onu bilemem.
Kendi sorumluluğu değil mi?
Tabii canım, noterin görevi.
Anlaması lazım aslında değil mi?
Tabii tabii tabii, kesinlikle.
Çünkü noter ince eleyip sık dokuyan bir merci.
Tabii. Tabii daha evvel bu şekilde
Zaten ince eleyip sık dokuması lazım yani.
olmuş olaylar var. Aynı şekilde aynen bilen, anlayan noterler var.
Onlardan ders alınmadı mı hiç?
Ankara'da var iki tane. Bunlar bu şekilde anlamış, adamı yakalatmış polise. Tabii.
Yani bir başka noter bunu anlıyor, biliyor ama bizim noterler
Tabii detaylı bakarsan kimlikteki fotoğrafla doğum tarihi.
noterin dalgınlığına denk gelmiş olabilir mi?
Onu artık noter bilecek. Yani onu ben bilemem. Ben normalde satışımı almak için gittim.
Sen şimdi normal şartlarda parayı ödedin.
Tabii. Ödedim. Aynen öyle.
Aynen resmi daha önceki yaptığın işlemleri yaptın.
Tabii tabii tabii. Sürekli araç aldığım gibi araç yaptım ve ya ben bu adama sözleşme de yaptım.
Aracını aldın, parayı ödedin.
Yedek anahtarı bana gelecek diye kendi aramızda burada sözleşme de yaptık. Yedek anahtarını gönderme kaydıyla.
Peki sonra ne oldu?
Ondan sonra aracımızı trafik emniyetten, asayiş şubeden istediler.
Evet.
Böyle böyle aracınızda işte bu şekilde bir olay olmuş diye aracı biz kendimiz götürdük. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Aracı ben sattıydım zaten pazar günü, pazarda.
Sattım. Pazartesi satışını da yaptım ben bu arabanın.
Ha, resmi olarak sen galerici olduğun için arabayı aldın, pazarında buldun, sattın.
Resmi olarak bir de sattım. Tabii sattığımız arkadaş da burada yani.
O da resmi prosedürü tamamladı.
O da geldi. Tabii o da tamamladı.
O da noterden gitti, satışını aldı.
Plakalarını çıkarttı, ruhsatlarını aldı.
Böyle olmasına rağmen polis geldi, arabayı aldı.
Tabii polis. Peki dedim ben bu arabayı sattım. Bu adam ne yapacak gibisinden söyledik. Aranızda anlaşın dedi yani. Şimdi biz adamın parasını ödedik tabii ki yani. Doğal olarak adamın bir suçu günahı yok ama bizim de yok.
Polise demediniz mi arkadaş, bizim muhataplarımız nerede? Bu hırsızlığı yapan nerede?
Dedim. Tabii tabii.
Dolandırıcılığı yapan nerede? Bu noktaya getiren kimler?
Yani yakalanacak dediler.
Önce siz bunları bulmanız gerekmez mi diye sormadınız mı?
Tabii tabii. Yakalanacağını söylediler. Tabii ki ellerinde bilgileri şeyleri var ama ne derece ne kadar var bilemem. Tabii bizim muhatabımız noter diye bize söylediler.
Sizin 20 milyar gitti. Bunun nasıl geri 24 milyar.
24 bin lira.
Bu nasıl geri gelecek? Şimdi ne yapacaksınız?
Bunu <laughs> nasıl geri gelecek bilmiyoruz. Mağduruz, esnafız. Burada gerçekten çok eski bir esnafız yani. Babamızdan beri bu işi yapıyoruz. Bu yüzden nasıl geleceğini biz de bilmiyoruz. Ama tabii gereken yerlere biz dava ettik. Avukatla birlikte gerekeni yapıyorlar. Aracımızı biz kısacası teslim ettik. Adamlar da geldi, arabasını bizden geri aldı. Emniyetten, asayişten. Gittiler.
Peki.
Durum bu.
Geç.
Adapazarı'nda kendilerini polis olarak tanıtarak telefonla aradıkları iki kişiden 14.000 lira ve 200 gram altın dolandıran iki amcaoğlu bir başka kişiyi daha dolandırdıkları sırada polis tarafından yakalanarak gözaltına alındı. Adapazarı'nda kendilerini polis olarak tanıtarak telefonla aradıkları iki kişiden 14.000 lira ve 200 gram altın dolandıran iki amcaoğlu bir başka kişiyi daha dolandırdıkları sırada polis tarafından yakalanarak gözaltına alındı. Alınan bilgilere göre Sakarya'da çok sayıda kişiyi telefonla arayıp kendilerini polis ve savcı olarak tanıtan iki amcaoğlu iddialara göre iki ayrı kişiden bu yöntemle 14.500 lira ve 200 gram altın dolandırdı. Dolandırılan iki kişinin şikayeti üzerine harekete geçen Sakarya Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri suçların işlendiği bölgedeki güvenlik kameraları ve mobese görüntülerini inceleyerek telefon dolandırıcılarını tespit etti. Polis iki şüpheliyi aynı yöntemle kandırdıkları ME isimli bir kadından altın küpe, bilezik, kolye, bileklik gibi değerli eşyalar aldıkları sırada kovalamaca sonrası yakalanarak gözaltına alındı. Sakarya Asayiş Şube Müdürlüğü'nün işlemleri tamamlanan iki şüpheli sağlık kontrolünden geçirilerek adliyeye sevk edildi.
Kaç kişi dolandırdınız?
Değil abi, dolandırıcılık şöyle bir pişmanlığım yok. Zavallı insanları.
Neden yaptınız?
AK Parti'de iptal edilen kongrenin ardından genel merkeze çağrılan Karasu Belediye Başkanı Mehmet İspiroğlu, genel merkezin uygun göreceği her adayla çalışacaklarını belirterek biz söyleyeceğimizi söyledik, bundan sonra beyefendiler karar verecek dedi.
Hepinize inşallah daha başarılı bir günde, daha gergin olmayan bir ortamda bu işi tekrar yapacağımızın sözünü veriyorum ve bugünkü toplantımızı, kongremizi bir başka tarihe erteliyoruz.
Geçen hafta sonu başlamadan iptal edilen AKP Karasu İlçe Kongresi'nin ardından muhalif aday Mehmet Ege'yi desteklediği belirtilen Belediye Başkanı Mehmet İspiroğlu önceki gün genel merkeze davet edildi. AK Parti Genel Merkezi'nde AKP Teşkilat Başkan Yardımcısı ve Marmara Bölge Koordinatörü Ahmet Bağ Öğütken ve Koordinatör Milletvekili Osman Boyraz ile görüşen İspiroğlu yaşananları değerlendirdi. Ankara'da yapılan görüşmeye Milletvekili Şaban Dişli'nin de katıldığını vurgulayan Karasu Belediye Başkanı İspiroğlu, biz söyleyeceğimizi söyledik, görüşlerimizi aktardık. Bundan sonra beyefendiler karar verecek. Biz genel merkezin uygun göreceği her adayla çalışmaya hazır olduğumuzu belirttik dedi. Genel merkezin İspiroğlu'nun konuyla ilgili olarak en kısa sürede bir açıklama yapmasını da istediği öğrenildi.
Değerli belediye başkanlarıyla.
Demiryollarının özelleştirilme uygulamalarına karşı Birleşik Taşımacılık Çalışanları Sendikası bir açıklama yaptı.
Çalış.
Demiryollarının özelleştirilme uygulamalarına karşı Birleşik Taşımacılık Çalışanları Sendikası bir basın açıklaması yaptı. Açıklamayı Coşkun Çetinkaya okudu.
Bizler 70-80 yıldan beri hem yolumuzu yapıyorduk hem de halkı mağdur etmeden taşıyorduk. Her ne hikmetse 2 yıldan beri, 3 yıldan beri her yer şantiye, her yer inşaat ama sonuç alınacak hiçbir şey yok ortada. Üniversiteye gelen öğrenciler, işe giden arkadaşlarımız son 3-4 yıldır mağdur. Bir an önce 6 tane hızlı tren eksprese teslim edilen yolu bölgesel ekspresler yani ada trenleri sefere konulmalıdır. Yalnız belki duyumlarını aldınız. Yılbaşı itibariyle 3 tane Adapazarı Ekspresi koyacağız diyorlar. Ama şuna iyi bakın. Buradan Derince'ye, buradan Körfez'e, buradan Sapanca'ya gidemeyeceksiniz. Çünkü peron yok. Henüz sinyalizasyon yok. Eğer buradan treni kaldıracaklarsa Arifiye'den kaldıracaklar. Arifiye'den direktmen İzmit'e, Pendik'e, Gebze'ye gidebileceksiniz. Ara duraklarda çünkü henüz tesisat
Hayır, susma, haykır, talana, hayır.
Ve parası olanın bu hizmetten daha pahalı bir şekilde yararlanmasını, ucuz ve güvencesiz iş gücü kullanımının önünü açmayı planlayan Türkiye Demiryolu Ulaştırmasının serbestleştirilmesi hakkındaki yasa tasarısı Meclis Genel Kurulu'na getirilmiş ve sendikamız tarafından verilen mücadeleye rağmen tasarı meclisten kabul edilmesi ardından 1 Mayıs 2013 tarihinde resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girmiştir.
Demiryolu halka kapatılamaz.
Türkiye Erozyonla Mücadelede Ağaçlandırma ve Doğal Varlıkları Koruma Vakfı Sapanca Gölü'nde etkinlik düzenledi. Türkiye Erozyonla Mücadele Ağaçlandırma ve Doğal Varlıkları Koruma Vakfı Erozyonla Mücadele Haftası'nın bu yılki teması olan su ve kuraklığa dikkat çekmek amacıyla Sapanca Gölü'nde etkinlik düzenledi. Tema gönüllüleri Sapanca Gölü'nde zincir oluşturarak kuraklığa dikkat çekti. Sakarya Üniversitesi Çevre Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi ve Tema Sakarya temsilcisi yardımcı doçent doktor Mahnaz Gümrükçüoğlu, göldeki çekilmenin ciddi boyutlarda olduğunu, gölün artık ötrofik dedikleri sonun başlangıcı olarak adlandırabilecekleri seviyeye geldiğini söyledi.
Kuraklık çünkü çok uzun süre devam eden, etkisi olan çok önemli bir afettir. Ve başladıktan sonra onu yavaşlatabilmek, durdurabilmek o kadar kolay değildir. Etkilerini de ortadan kaldırabilmek. O nedenle de bu bölgeyi, bu noktayı seçtik. Bunu duyurabilmek için, erozyonla mücadele haftasında kuraklığa dikkat çekebilmek için, su kıtlığına dikkat çekebilmek için en önemli örneklerden bir tanesi şu anda Türkiye'de Sapanca Gölü'nün kenarındayız. Sapanca Gölü Türkiye'nin en önemli içme suyu kaynaklarından bir tanesi. Dünyada birkaç tane var ancak bu kadar temiz içme suyu vardı demek gerekiyor aslında. Çünkü yavaş yavaş kaybediyoruz maalesef gölü. Çok uzun süredir bunu ilan etmeye, bunu söylemeye, bunu anlatmaya çalışıyoruz. Ve göldeki çekilmenin boyutlarının ciddi boyutlarda olduğunu, gölün artık ötrofik dediğimiz sonun başlangıcı olarak adlandırabileceğimiz seviyeye gelmiş olduğunu, çünkü dipte yapılan dalgıçların yaptıkları çekimlerde de bu çok rahat görülebiliyor. Dip tamamen bitkilerle kaplanmış durumda. Dipten besleyen, gölü dipten besleyen kaynaklar kurumuş durumda. 3 tane kaynağa rastlanamadı mesela.
İl Emniyet Müdürü Osman Babadağ'ın talimatıyla şehirde trafik kontrolleri yapan trafik polisleri artık sürücülerin ve araçta bulunanların kimlik sorgulamalarını da yapacak. İl Emniyet Müdürlüğü'nde bir süre önce başlayan uygulamayla gerek şehir içi gerekse bölge trafik şube müdürlüklerinde görev yapan trafik ekipleri tarafından yapılan yol kontrollerinde sadece araç sürücülerinin ehliyet ve ruhsat sorgulamaları yapılıyordu. İl Emniyet Müdürü Osman Babadağ'ın talimatıyla bir süre önce başlayan uygulamada artık trafik polisleri yol kontrollerinde araç sürücülerinin ve araçtakilerin kimlik sorgulamalarını da yapıyorlar. Böylelikle araçlarda bulunan gerek sürücü gerekse diğer kişiler hakkında herhangi yakalama ve arama kararı bulunup bulunmadığı da tespit ediliyor.
İl Emniyet Müdürü Osman Babadağ konuyla ilgili olarak bu uygulamayı yapmamızın nedeni suçlar ve suçlularla mücadelede daha etkin olmak. Uygulamaya başladığımız günden beri hakkında yakalama kararı bulunan birçok kişi yakalandı, dedi.
Huzurlu bir yıl diliyorum.
Son günlerde muhabbet kuşu, papağan ve akvaryum balığı gibi bazı hayvanların beslemek ve bunlarla evde vakit geçirmek insanlar arasında oldukça yaygınlaştı. Akvaryum balığı ve muhabbet kuşu bakımı nasıl yapılır? İşte haberimiz. Son günlerde muhabbet kuşu, papağan ve akvaryum balığı gibi bazı hayvanları beslemek ve bunlarla evde vakit geçirmek insanlar arasında oldukça yaygınlaştı. Daha önceden çeşitli dallarda esnaflık yapan Nihat Amasyalı, esnafın incelikleri, akvaryum ve kuş bakımıyla ilgili bilgiler verdi.
Şimdi önce şöyle başlayalım. Doya doya esnaflık yaptık. Sene 65-95'e kadar. Doya doya. Esnaflığın en güzelini yaptık. Herkese örnek olduk. Hala Amasyalı Mobilya olarak adımız konuşuluyor. Asem'de devam ediyor.
Anladım.
Amasyalı Mobilya.
Anladım.
Kebap salonu 10 numara yaptık. En güzelini yaptık. Müşteriye hizmet verdik. Esnaf olarak, örnek olarak yaşadık. Deprem dolayısıyla iş yerimiz yıkıldı. Ondan sonra emeklilik hayatına döndük. Ama baktık ki boş durmakta fayda yok.
Evet.
Çalışan demir pas tutmaz. Gençlere örnek olalım bir. İnsanlara faydalı olalım iki. Çevreye çeki düzen verelim. Örnek olalım üç. Egzotik. Jako papağandan tut. Jako papağanı var. Pakistan papağanı var. Sevda papağanı var. Cennet papağanı var. Egzotik kuşları var.
Muhabbet kuşlarının bütün türleri var.
Muhabbet kuşlarının jumbosu da var. Her türü de var. İşte içeride temin gördüğünüz gibi.
Hı hı.
En büyük özelliği de kanaryacılık. Benim esas sevgim kanarya.
Onlar ayrı bir tür mü?
Evet, o kanarya ayrı bir, o ötümdür. Bir ayrı bir güzelliktir. Efendime söyleyeyim. Muhabbet kuşları konuşarak, konuşmalarından sevilir.
Hı hı.
Daha fazla kadın aileleri tarafından, yaşlı insanlar tarafından ve çok sevgiyle bakılır. Niye? Yaşlı insana efendime şefkat verir, sevgi verir. Anlatabiliyor muyum?
Ve kuş sevgi istiyor.
Onlara yaşama izi ver. Tabii, tabii.
Aslında bu işi toplumun büyük bir bölümü bu sevgiyi bilmiyor, tatmamış.
Tabii, tabii.
Yoksa kuşu yakından takip eden, sohbet eden, evinde kuş besleyen insanlar çok daha mutlu oluyor, değil mi?
Maalesef, maalesef, maalesef. Evet. Tabii, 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 tabii. Kanarya'da ayrı bir şey. Onu da ötümünde meşhur. Kanarya'da ötme, ötme yani. Ötüm merakı olan insan Kanarya'ya bakar. Akvaryum konusunda birinci derecede su temizliği ve bakım.
Hmm.
Bakım. Bakımını yaptığın zaman, suyunu temiz tuttuğun zaman, yemini zamanında, kararında. Ne demiş atalarımız? Azı karar, çoğu zarar.
Tamam.
Yani şimdi bazı müşterilerimiz geliyor diyor ki ya sizin niye bu akvaryumlarınız hep bu kadar temiz? Ne zaman gelsek temiz.
Niye?
Peki kuş bakımında nelere dikkat etmesi lazım izleyicilerin, bakanların?
Onda da bakın şimdi içeride bir girelim, benim orada bir tabelam var. Ben dükkanı açarken ilk onu yazdım.
Bunu çok detay olarak anlatalım.
Besin. Besin.
Besi şart.
Isı, ısı, ışık, bir de şefkat.
Düzenli besi şart, ısı şart, ışık şart. Bu kadar.
Şefkat. Kuşa şefkat vereceksin, o da sana sevgi verecek. O da sana saygı gösterecek.
Müthiş bir mutluluk değil mi?
Seninle konuşacak, sana ötecek, senin vaktini öldürecek. Hani boş zaman değerlendirecek yani. Bakım, her şeyin başı bakımdır yani. Bakın, bakım, bakım.
Peki. Teşekkür ediyoruz.
Vuslat Eğitim, Kültür ve Yardımlaşma Derneği'nin kadın kollarının katkılarıyla düzenlenen ve geleneksel hale gelen kermes bu ayda hizmete girdi. Vuslat Eğitim, Kültür ve Yardımlaşma Derneği'nin kadın kollarının katkılarıyla düzenlenen ve geleneksel hale gelen kermes bu ayda hizmete girdi. Geçtiğimiz günlerde hizmete giren Aralık ayında da devam edecek olan kermes Yeni Cami Oktay Büfe karşısında faaliyet gösterecek. Kermeste ev yapımı unlu mamuller, çeyizlik ve hediyelik eşyalar, dini içerikli kitaplara kadar birçok ürün bulunuyor. Dernek yetkilileri yaptıkları açıklamada kermesimize emeklerini ve katkılarını esirgemeyen dernek yetkililerine, gönüllü hizmet veren hayırseverlere teşekkür ederiz. Kermesimizden elde edilecek geliri derneğimizin eğitim faaliyetlerinde kullanacağız. Tüm hayırsever Sakaryalı vatandaşlarımızı kermesimize davet ediyoruz denildi.
Sevgili seyirciler, bu topraklar üzerinde yaşamaktan, bu topraklar üzerinde yaşayan insanların İslam dininin birer üyesi olmasından mutluluk duyduklarını biliyorum. Mutluluk duyduğumu biliyorum. Tabiatıyla İslam dininin sadece Müslümanlar için değil, İslamiyet'in tüm toplumlar için, tüm insanlık için bir din olduğu, olması gerektiğine inananlardan biriyim. Gelin görün ki dünyada 7-8 milyar insan yaşadığını varsayarsak bunların sadece 1-1,5 milyarı Müslüman. Yani evrensel dediğimiz, yani insanlığın dini olması gerektiğini her fırsatta söylediğimiz o yüce dinimizin üye sayısı tüm dünyada maalesef 1-1,5 milyar. Yani 6,5-7 milyar insan Müslüman değil. Şimdi buradan bir başka noktaya gideceğim.
İslamiyet'i o kadar güç durumda bırakan, sözde İslamiyet adına hareket eden gruplar, terör örgütleri var ki, bütün dünyada İslamiyet'i ve bizi güç durumda bırakmayı bırakın, benim dinimi yetim bıraktılar, benim dinimi öksüz bıraktılar. Yani kendi bölgelerinde insan boğazlayan, Allah Allah diyerek bir başka Müslümanı katleden El-Kaide'den, Taliban'dan, IŞİD terör örgütlerinden söz ediyorum. İnternete girin bakın. Allah aşkına bir Müslümanın işleyebileceği türden cinayetler mi bunlar? Bir Müslüman, bir Müslümanın Allah Allah diyerek canına kıyabilir mi? Bunlar olacak şeyler mi? Bütün dünya bu iğrenç görüntüleri, bu kan dondurucu görüntüleri izlemiyor mu? Hal böyle olursa İslamiyet adına, din adına, Müslümanlık adına hareket ettiklerini söyleyen bu dinsizler benim dinimi güç durumda bırakmazlar mı? Bizi tüm dünya toplumlarına mahcup etmezler mi? Benim dinimi yetim, öksüz bırakmazlar mı? Bir İslam dininin temsilcisi, hele hele İslam dini adına onu yaşatma, onu yayma, onu güçlendirme adına hareket ediyorum diyen gruplar Allah Allah sesleriyle bir başka Müslüman kardeşini boğazlarsa, yüzlerce binlerce insanı çölün ortasına getirip diri diri gömerse benim dinim öksüz kalmaz mı? İslam dini itibar görür mü? İslam dinine ilgi olur mu? İşte bu bedbahtlar, bu kendini bilmez terör örgütleri başta IŞİD olmak üzere öyle kan dondurucu cinayetler işliyor, öyle katliamlar yapıyorlar ki oysa hizmet ettikleri İslam dinine hizmet etmeyi bir kenara bırakın, az önce söylediğim gibi bu dinin öksüz kalmasına, bu dinin yetim kalmasına yol açıyorlar, zemin hazırlıyorlar. Yani internet izlemeye korkuyorum. Tabiatıyla televizyon kanalları büyük bir bölümünü vermiyor. Ama girin bakın, o El-Kaide'nin diri diri insanları döverek, işkence yaparak basit basit suçlardan katlettiğini, o IŞİD'in masum, günahsız, silahsız insanları alıp boğazlayarak, boğazlarını keserek, çölün ortasına getirip gömerek işlediği cinayetleri seyredince, bakınca, takip edince ister istemez insanın ruh hali de bozuluyor. Bazen sinir katsayınız yükseliyor, bazen geriliyorsunuz, bazen duygusal bir havaya bürünüyorsunuz. Yani olacak şey değil. Bir Müslüman, bir Müslümana bırakın Müslüman Müslümanı öldürmeyi, haksızlık bile yapmamalı. Bir kul bir kulun hakkını yememeli, öldürmeyi bırakın. O açıdan bizde bir hadisi şerif vardır yanılmıyorsam.
Bir insan bir insanın canına kıyarsa bütün kainattaki insanların canına kıymış olur der. O açıdan insan öldürmenin, insan boğazlamanın, insan katletmenin hiçbir gerekçesi olamaz, olmamalı. Bu canı Yaradan, inandığımız Allah verdiyse Allah'tan gayrı kimse almamalı. Yarın akşam tekrar buluşacağız.
Şimdi ekranlarınıza Ahmet Bağlagün'ün yorumu geliyor. Lider Sakaryaspor Bergama Belediyespor maçı hazırlıklarına devam ediyor. Spor Toto 3. Lig'de pazar günü kendi saha ve seyircisi önünde Bergama Belediyespor'u ağırlayacak olan Sakaryaspor'da hazırlıklar başladı. Erzin galibiyetinin moraliyle haftanın ilk çalışmasını gerçekleştiren Sakaryaspor'da yüzler gülüyor. Yardımcı antrenörler Mustafa Sert ve Atalay Kazancı komutasında yapılan antrenmanda tüm futbolcular yerini aldı. Ligde yoluna kayıpsız devam etmek isteyen Sakaryaspor, Bergama karşısında da galibiyet hedefliyor. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Gündemdeki gelişmelerle karşınızda olduk. Tekrar görüşmek ümidiyle hoşçakalın.